نشري لي بيج جديد ويا كيكي بسرعة زيد سرعة. النوب النوب اسمع.
Diyoruz işte. Kimi bebeğin hoşuna, kiminin zobuna.
Me all his money, that Gucci Prada comfy, my sugar daddy.
Biz kırmızı bültenle aranıyoruz kardeşim, öyle.
Ha, abi rahat ol, burada bulamazlar seni.
Bizden rahatı gevşektir zaten, ona çok şey yapma da.
Anlat abi, neler oldu ya, anlat.
Neyi anlatayım ben Mithat ha? Rümeysa ben geldim Rümeysa. Neyi anlatayım Mithat? Nasıl kafama sıktı?
Small world, all the friends know me. Young bull living like an old
Bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan!
Baktım yar beni tınlamıyor. Açtı
Ne oldu lan yavşak? Ne çok seviyorsunuz oğlum atlamayı zıplamayı. Alırım aklınızı alırım. Biz semt çocuğuyuz yavrum.
Anka. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي.
Rûyê me bikene jî nava me dişewitê bira.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun? Motora bağırma. Motora bağırma, iki yan. İki yan, iki yan. Baba olmuyor. İki yan olamaz.
Yar yar fistanı kanalı yar. Vay sana çaldım bağlar dilimde dolalı yar.
Rahat yerde o
Ani na na ni ni na ho da di da di da ni na.
The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that. The way you move it, you make my P V go doing, going, going. I don't believe it, it's almost too good to be true. I ain't never seen a ass like
Gençler, abiler mert, İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir sert, şimdi bittin sen. Dört kişi otuz altı merkezden, Rosberg farklıdır herkesten. Destek var bize.